Merhaba arkadaşlar, Hello Neighbor'a devam ediyoruz. Bu diğer bölümün devamı. Bayağı bir 10 dakika geçtiği için artık kapatmıştım. Yoksa devam ediyorum. Aynı gün aynı saniyedeyiz, aynı saatteyiz. Şimdi bunu bulmuştuk. Yine şey açacağız. Arka merdivenleri ve kırmızı anahtarı nereye çıkacağımı bilmiyorum. Heh, komşu gidiyor işte. Evine giriyor. Kapattı da kapısı. Ya dışarı mı çıktın ya? Ya geri gidiyor. Ya bunun bana bir gıcığı mı var ya? Hadi hadi gir evine. Hadi kapıyı da kapa. Buradan mı gidecek? Yok, yataklı yere gidiyor herhalde. Ha ne? Ben seni bir şey mi yaptım? Ah. Hello Neighbor şu an ne yapıyor? Allah bilir. Ben arka bahçeye koştum arkadaşlar. Hemen yukarı çıkıyorum. Aa. Kırmızı anahtarı gördüm. Evet, şunları bir boşaltalım. Yes, kırmızı anahtar.
Professor McFarland?
Hop bili.
Yes, what is it?
Bununla kapıyı açacağız.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Bakalım çekmecelerde bir şey var mı?
I wonder if we could come in for a minute.
Voing.
Well, I am rather busy.
Dolaba bakalım. Bunu da açalım.
Now he's going to move like right along to McGregor.
Boş boş.
That's his whole life.
O büyünün resmini koymuş.
Good to see you. You look great. Where are you stationed?
Al.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
At.
But with your clearance, you know already.
Burası da açtığımız, geldiğimiz yer.
I'm exec of the ComCom.
Açamadığımız kapıyı açmış olduk. Ben buradan niye çıkmaya çalışıyorum ki?
ComCom? Yeah. Site-wide.
Şimdi bir kaçalım. Ne olur ne olmaz içeri hemen dalmayalım. Zaten bizi kovalamaya çalıştı. Bu Hello Neighbor takıldı mı bir yere ya? Bir bak bakayım. Camlara bakıyorum ama hiçbir yerde gözükmüyor. Evet, girdik Bodrum arkadaşlar. Bodrum bölümüne indik. Oo, kutular. Gizli Bodrum. Kapıyı da kilitlemiş yüzümüze. Nere bure? Buranın ışığı nerede? Hiçbir şey yok. Zaten camından anladım. Bu ne? Açılabiliyor. Hiçbir şey olmuyor. Bu ne? What? Çamaşır makinesinin içinde kapı mı? Oha! Çüş. Basketbol. Basketbol oynamak isteyenlere el kaldırsın. Hop. What? Hemen de oraya girmeyeceğim ama. Rüya mı ya bu? Buradan niye çıkamıyoruz ya? Acaba açık. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bay bay.